Merhaba millet, hepiniz hoş geldiniz. Ben Mete. Bugün yeni bir seriye daha başlıyorum. Ee, arda arda Mert ve ben yeni bir seriye başladık. Ee, başlayacağım serinin adı Stronghold Crusader. Stronghold'un yeni serileri, sürümü falan çıktı. Yeni versiyonu falan. Ama ben en sevdiğim versiyonu olan Stronghold Crusader'ı oynama kararı aldım. Ee, oynamayalı bir iki sene olmuştu bu oyunu. Yeni karakterler eklenmiş falan. Ben o yüzden bayağı beğendiğim için yeni bir seriye başlama kararı aldım. Zaten bilen vardır bu oyunu. Ünlü bir oyun. Benim en beğendiğim oyunlardan biri. Böyle şey yapabiliyorsunuz. Custom Game'den istediğiniz anda başlayabiliyorsunuz. Böyle ilerlemeli var. Ee, ben ilerlemeli oynayacağım. Size video çekerken. Anlatıyorum ilk başta oyunu zaten arkadaşlar. Bu üç level'ı geçemeyince buna basınca atlayabiliyorsunuz. Bu sıfır olunca atlayamıyorsunuz. Bu arada bir şey yapacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hemen bir şey değiştireceğim. Şu mouse'un şey yapacağım. Özür dilerim. Yanlış bir şey daha yaptım. Heh. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yine olmadı. Ha, bin iki yüz, bin üç yüz altmış altı şunu yapacağım. Özür diliyorum tekrardan. Şimdi ilk başta diyor ki Durumete Sultan Abdullah karşı başlayalım. Ee, oyun T P S de değil, F P S de değil. Değişik bir oyun. Baya güzel. Kendi kalenizi falan kuruyorsunuz.
Your popularity is falling.
Ee, ben bunlar ezik olduğu için ilerlerde kale falan kuracağım da direkt saldırmayı düşünüyorum şu anda. Direkt saldıracağım arkadaşlar. Birkaç evde yapmamız gerekiyor. Bu satın almak, satmak için market, bu yiyecek yeri.
Our granary stocks are growing, sire.
Bu şehirimiz, yani adamlarımız.
What'll it be? Tell us what to do.
Doğuş da bize bunları veriyor genelde. Evlerimiz var. Ee, buradan adamlarımızı alabiliyoruz. Başka çeşitleri de var. Bunlar paralı askerler. Bunlar da paralı asker mi değil mi tam bilmiyorum da. Diğerleri kesin paralı askerler belli.
Can't place that there, my lord.
Ee, şunlar atçı okçular.
الحصان سريع.
<laughs> Ben onlara öyle diyorum. Burada da zaten Horse Archer yazıyor. Atçı okçu demek. Öyle bir şey demek işte. Benziyor.
Bayağı bir
الحصان سريع.
Recruits needed, sire.
okçu yapacağım. Bunlar bitsin. Elimdekileri de satacağım. Hızlı bir saldırış yapacağım.
Not enough goods.
Bütün her şeyi satacağım elimdeki.
Not enough goods.
Şundan bedavaya bir tane yapabiliyoruz. Yapayım böylesine. Şunlar da olsun hızlı bir şekilde.
الشفرة حادة.
Assassin yapacağım.
Recruits needed, sire.
Bunlar hızlı olduğu için yapıyorum bunları.
الشفرة حادة.
Recruits needed, sire.
Param bitene kadar harcayacağım. Ee, buradan sağ tıkladığınızda böyle yapabiliyor. Böyle yak-, uzaklaştırabiliyor, yaklaştırabiliyor. Böyle yönünü değiştirebiliyorsunuz. Bir sürü özelliği var oyunun. Ondan sonra böyle yapabiliyorsunuz. Mesela taştan kalkan ördünüz. Onun içine görebilmeniz için falan. Yani özellikleri fazla oyunun.
Gold stocks are too low, sire.
Beğeniyorum. Bu arada param bitti.
نحن على استعداد.
Saldırışa geçiyorum arkadaşlar.
إلى نهايات الأرض.
yirmi dokuz tane okçu.
الشفرة حادة.
otuz dört tane de assassin.
المسيرة طويلة.
<laughs> Gördüğünüz gibi onlara kurt saldırmış. Çok azalıyor bu haritalarda. Denk gelmiş harita. Zaten e, ben eskiden oynadığım zamanlarda da zaten e, bitirmiştim oyunu. Şimdi yeni bölümler falan eklemiş, yeni karakterler geldiği için. İşte tekrar yükleme kararı falan aldım. Bayıldığım bir oyun, çok seviyorum. O yüzden de oynuyorum arkadaşlar. Umarım siz de beğenirsiniz. Şunları da saldırtayım.
We await orders.
Hazır gitmişken.
That's quite...
A message from the Sultan.
Mesaj geldi rakibimizden.
The Red Sky approaches the Sultan's fortress.
Sağ altta gördüğünüz gibi resmi var. Konuşuyor. Altyazı da burada var. Ee, şu an onlar bize saldırıyor. <laughs> Biz onlara saldırıyoruz. Onlar da bize saldırıyor. Seçimler. Bir saniye arkadaşlar. Geri geldim arkadaşlar. Kusura bakmayın.
روحي.
Burada minik bir saldırı yaptık ve ölmek üzereler.
لن تسير شيئا. سري.
Çıktık. Şu krallar ölünce bitiyor.
A message from the Sultan.
Gördüğünüz gibi öldüler.
As all must sleep the sleep of the ancients, so must the poor Sultan.
Kazandık. Ölünce bitiyor. Yani mesela bütün adamları hayatta geldi, o öldü, kazanıyorsunuz.
خيولنا جاهزة.
Biz de kolay bir galibiyet elde ettik ilk turumuzda. Bunun dördüncü bölümünde ben bayağı bir zorlanmıştım, hatırlıyorum.
Victory!
Kalip bunlarda işte direkt saldırmak bir şey kazandırmıyor size. Kalipler zor. Size bunu da belirteyim.
Can't place that there, my lord.
Oyunu yükleyecek olanlar, satın alacak olanlar için bir bilgilendirme yapıyorum.
Your popularity
Şunlardan zaten
Can't place that there, my lord.
falling.
başlangıçta yapmanız gereken şeyler. Ev yapmasanız adam da olmaz.
Can't place that there, my lord.
Market yapmanız hiçbir alışverişiniz falan yapamazsınız. Bunlar yapmazsınız asla falan kazanamazsınız. Ee, bir bölümde de serbest oynayacağım. Oyunu size iyice tanıtmak için. Dördüncü, üçüncü bölüm olabilir, herhangi bir bölüm olabilir. Hemen saldırsam mı diye düşünüyorum. Adamlarımız da doğuyor. Biraz daha ev yapacağım. Hemen saldırmayı düşünüyorum yine.
Can't place that there, my lord.
Olmazsa yeniden başlayabilirim veya kaldığım yerden devam edebilirim.
Not enough goods.
Ne oldu lan o? O kadar büyük bir şey var mı?
Not enough goods.
Her şey cami. Cami diyorum normalde kilise ama biz Müslümanız.
الشفرة الحادة.
O kiliseyi cami yaparız icabında.
Recruits needed, sire.
Cathedral. Büyük ihtimalle cami. Bana öyle geliyor. İşte kilise. Ama camiye de benziyor.
Recruits needed, sire.
Bütün paramı şu asasinlere veriyorum.
Recruits needed, sire.
Şu kostlar, Arabian Swordsman'ler baya baya güçlü. Ama çok çok yavaşlar.
الشفرة الحادة.
O yüzden şu an kullanmak etmiyorum.
المسيرة الطويلة. المسيرة الطويلة.
Şu konuşmaları da süper. Elmasıyla tutlarıyla.
المسيرة الطويلة.
Oyunun sesi açık. İnşallah size gelir. Bunlar şunlardan yapıyor kule olarak. Genelde size oyunun içindeki şeyleri göstereyim.
Stone stocks are too low, sire.
Bloodstainers'lar var. Kısa val, uzun val, korunmalı val var. Şey, barak var.
A message from the Caliph.
Bunlar şey, askerlerin doğduğu yer. Bu armor için cephanelik. Burada şeyler var işte, şunun gibi şeyler. Ondan sonra e, şuralarda değişik şeyler yapılıyor.
We are under attack.
Mancınık falan yapılıyor. Bizimkiler hızlı bir çıkış yapıyor.
أوحي. مهمة سهلة.
Bakalım kazanabileceğiz mi?
لن تسمع شيئا. الأفكار تتحرك.
Ee, hadi. Çık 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 çık.
لن تسمع شيئا. الأفكار تتحرك.
Yok, aldık.
كلا.
Çok kolay.
لن تسمع شيئا.
Çok kolay bir şekilde aldık. Böyle ummuyordum.
A message from the Caliph.
Kolay oldu. Aa, saldırın, saldırın. Bunlar asasinler yukarı falan tırmanabiliyor şunun gibi gördüğünüz gibi. <laughs> Bug oldu. Bug'a gel. Bug'a gel. Şuna bak. Bug'a gel. Süperdi ya.
Victory.
Devam. O evet. Bura süper bir yer. Ben burayı on beş dakika oynarım bitirmek için. Yarım saat de sürebilir. Bu bölümü bitirebilirim bu videoda, bitiremeyebilirim. Çünkü zor. Bizim şimdi takımımız var.
Can't place that there, my lord.
Herkes tek değil bunda. dört kişiyiz. Biri benden, ikisi rakip.
Ee, başlarken bu sefer gördüğünüz gibi daha çok para verdi bize. Bunu kendi ayarlıyor. Ama biz campaign oynarsak kendisi daha ayarlamıyor. Biz ayarlıyoruz. Ne kadar parayla başlayacağımız falan. Bu bizim takımdan kişi. Şunlar ise gördüğünüz gibi rakiplerimiz. Şunlar. Hop. Biz kendi halkımıza dönelim. Bunları yaptıktan sonra temel ihtiyaçlarından biri odun olduğu için oduncu yapıyoruz. Bir sürü. Ondan sonra oh kapmış burayı. <laughs> Bizim takım arkadaşları bizden hızlılar. Bak görüyor musunuz? Çok hızlılar. Bunlar mod ya, bakın şimdiden kaleyi falan kurmaya başladılar. Çok hızlılar. Bizim burada şey olmadığından demirci, demirciyi biz de şuraya kuruyoruz. Hop. Paramız bol. Biraz şey satın alacağım. Oduncu, yiyecekçi yapacağım. Peynir üretiyor bu. Elma.
Can't place that there, my lord.
Buğday. Bu da ne üretiyor tam anlayamadım. Ha, şuradan ne olduğunu anlarsınız umarım siz. <laughs> Benim kadar cahil değilsiniz. Bilmiyorum. Bir tane daha ev yaptım. Ne kadar? Şundan biraz daha satın alacağım. Şunu da yapalım.
Can't place that there, my lord.
Kule yapımına girişeceğim. Şöyle kuleyi kurabiliyoruz. Tek tek kurmamıza gerek yok. Çok büyük de yapmayacağım. Belki <laughs> büyük oldu ama neyse, çaktırmayın. Çaktırma bizde. Ben de hiç oyun falan kasmıyor. İnşallah videoda da kasmaz. Şimdi ee, şunları şöyle döşeyeceğim. Kapıları her tarafa koyuyorum çünkü daha hızlı olsunlar. Daha çabuk geçsinler yemekleri. Oradan niye geliyorsunuz yani? Kafanız basmıyor mu? Daha yakın bir yer varken. Bak şimdi bu buraya girmez. <laughs> Girdi. Neyse. Kulemizi kurduk.
The keep is enclosed.
Şunlardan yapıyorum genelde ben.
Stone needed.
Stone'umuz yok. Biraz stone satın alalım. Paramız da bayağı azaldı bu arada. İki tane şeylerden kurdum. Ee, şeylerden de yapacağım.
Stone stocks are too low, sire.
Şunlardan. Bu oyunda.
Bizim adamlar biliyorum Lionheart hep aynı yapıyor zaten. Adamlar genelde. Böyle küçük bir yer yapıyor Lionheart. Dışına evler yapıyor. Kilise yapıyor. Şeylerden yapıyor. Şuradan saldırıyorlar genelde. Ben de ilk başta bunlara yardım ediyorum. Gördüğünüz gibi bunlar şimdiden şeyini kurdular. Manyak güçlüler. Çok zorlanacağımı düşünüyorum bu ama yeşillik çok olduğu için yeme der sıkıntımız olmayacak. Bunun için mutluyum. Ee, şunları koyalım. Koyduk. Şimdi asker koyacağız yukarı. Ama ondan önce ya ben seni stone'una sokayım ya.
Not enough stone, my lord.
Şunu bir yapalım. Şunu bir yapalım. Da armor chest. Başka bir yer yapılmıyor. Yan yana yapılıyor. Onun nedenini ben de bulmuş değilim. Şundan şöyle iki tane koyalım.
Wood needed.
Ya uf. Senin wood'una da sana da. Oha, bizi biraz sal bize biri saldıracak. Ses duyduğunuz an size biri bilin ki saldırıyordur.
We are under attack.
Gördüğünüz gibi küçücük bir şeyle geliyorlar. Ondan bir şey olmaz. Umuyorum. Ee, şunlardan koyacağım şuraya. İki tane de. Ve
سموكم.
yine ev istiyor ya. Bak gördüğünüz gibi şu an doğuyor da on sekizde falan kalıyor. Doğdukça doğuyor, sonra duruyor. En fazla yirmi dörtte oluyor.
Wood needed.
Şu an ev az olduğu için duruyor.
نحن في خدمتك. نحن تحت أمرك. نزحف.
Şunu şuraya çıkartalım. Sonra şundan koyacağım. Alevli ok atmaları için. Bir tane koymak yetiyor. Bunlar daha paralı asker yapıyor işte. Paralı okçu yapacağım şu an. Şunlar paralı okçu ama paralı okçu benim yaptığım şundan olacak.
Yes?
Crossbowman. Bunları koyduk. Şuraya da koyalım.
سموكم. سموكم.
Bunlar bir de çok feci yakıcı oluyorlar.
سنترك حالا.
Yani aha, yolluyorlar da ya. Üf, ağzımı açmayaydım keşke.
الحصان سريع.
Atçı okçulardan yapacağım.
الحصان سريع.
Şuraya koyacağım. Bizim şeyleri yakmasınlar diye.
إلى نهايات الأرض. إلى نهايات الأرض.
İnşallah işe yarar. Ya paramızı çok harcadık ya. Bizim askerler gördüğünüz gibi baya baya ilerletti işi. Bunlar da onlara saldırıyor.
Ben bunların şehrine falan bayılıyorum ya. Bunlar kadar iyi değilim. Bir de şunlar çok şey yapacağım ben de. Neyse şehrimize dönelim. Gelmişler yakamazlar inşallah.
بأمرك.
Sen onun okçuları boş ver ya.
الفرس تعدو.
Of.
سموكم الشهاب تحلق.
Şunlara daldır şunlara. İlk saldırışlarında başarı.
هدفنا واضح.
Lan lan.
جميعا.
A message from the Caliph.
Lan yaktılar. Lan.
What's your night?
Lan. Ya of.
What's your...
Lan.
A message from the Caliph.
Nerede bunlar?
The vultures are gathering. They circle over your pathetic castle.
Koş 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 koş. Sucu bunlar. Yap, yapımı önlemeye çalışan sucular. Ben şimdiden hiç şey yapmayacağım. Bunları yok edeceğim yayılmasın diye. Bunlarınkini de yok edebilsek. Sen de yok et la. Yayılacak. Hah.
Weapons
Attention!
Paralı
You can
needed, sire.
asker.
count on us. Quick march!
Şimdi şunlarla dalacaklar daha.
ننتظر. لا من أسرع.
Ee, daha bunlar olmuyor mu? Oluyor tamam. Olmuyor. yirmide kaldı. Normalde en fazla yirmi dört olması gerekiyor. He, yirmi iki. Ben artıyor şu an olmuyor. Neyse salla.
الحصان سريع. نحن أبطال.
Biraz daha şu okçulardan yapmam gerekiyor.
خيولنا جاهزة. اركب مثل الريح.
Gelecekler şuraya gelecekler.
الحصان سريع.
Yaktılar ya. Bizimki şurada hala şey yapıyor. Yayılmadı. Şuraya kuracağım ben. Buraya da gelmeleri biraz zor.
Weapons needed, sire.
Attention! Shut! Where are we going?
Şuralara koyalım da.
Forward!
Bu kadar az. Şundan çok. Şunlar çok yavaş ya. Biraz daha yapacağım.
This building has no labor, sire.
Bunlar böyle kuruyor okunu sonra atıyor.
A message from the Caliph.
Ah! You test my patience! I will crush you yet!
Sinir oldum ya.
بأمرك. الفرس تعدو.
Geleceklerini biliyorum da saldırın gitsin ya, ne olacak. Sanki. Ama bir iki yok, saldırıyorlar şu an.
A message from the Caliph.
Let the siege begin! Take no prisoners!
Ha biz aldık.
Kill them all!
Şunları da bizim oradaki okçular halleder.
الشهاب تحلق.
لا من أسرع.
Kaç kaç şeyler geliyor.
اركب مثل الريح.
Bir de bu kurucular daha uzaktan görebiliyor.
All in!
Mesela bunları görmedi. Bunlar ilk görüyor. Ondan sonra başka şimdi şeyden biraz satalım.
Our food stocks are dwindling, my liege.
Lazım değil şu anda. Bunlar burada dursun. Şundan yapacağım.
This building has no labor, sire.
Şunları kullanıyorum genelde saldırmak için. Artık eskiden böyle ağır şövalyeleri falan kullanıyordum da şimdi onları kullanmayacağım.
ننتظر.
O gerizekalılar orada durdu.
نحن أبطال.
Gidip dalalım.
الفرس تعدو.
Hadi siz orada saldırıp halledin onları. Biz de burada şunları yapmaya devam edelim.
Attention! Always ready. What'll it be? That's a double!
Şeyden de yapacağım, onu unutmayayım.
Wood needed. Not enough wood, my lord.
Ne az mı yaptık biz ki?
A message from the Lionheart.
These are desperate times, my lord.
Az.
You will need all your courage in the days that lie ahead.
Saldırıyorlar mı? Sana bir şey olmaz. Aa, sen saldırıyorsun mu? Yalancı. <laughs> Ondan sonra şuraya şey yapacağım da bir... Heh, geldi tamam.
Can't place that there, my lord.
Your Grace.
bir, iki, üç, dört. Ondan sonra şu balistalardan yapacağım. Bunlar çok çok uzağa atabiliyorlar. Yani hepsinden biraz daha. İki tane içine,
How can we help? Manning siege equipment.
Your Grace.
iki tane de şuraya
Manning siege equipment.
inşaat edeceğim. Şey de yapayım. Hazır elimdeymişken.
Your Grace.
bir, iki, üç, dört. Bunlar gelsin buraya. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Attention! Tell us what to do. Quick march!
Şu ikisini inşa edeceğiz.
You need something built.
Burada bir şey yok.
Constructing siege equipment. What needs doing?
Çok işimize yarıyor bunlar. Size diyeyim.
Constructing siege equipment.
خيولنا جاهزة.
Şey, atları yukarı çıkartmıyorlar. O özellikleri de iyi.
لا من أسرع.
Şunlar çıksın. Şuraya koyacağım. Tam düzgün koymamışım. Heh, oldular.
Ballista ready.
Balista diyor. Balista adı olduğu için balista ready diyor.
Ballista ready.
Gördüğünüz gibi.
Ballista ready.
Oraya koyduk onları da. Burada bizim meyvelicilerimizi korumamız için at yokçularımız var.
الحصان سريع. Yes, boss.
Şunlar da bizim rakibimize saldıracağımız
Ah.
Here we go!
askerler. Paralı askerler benim dediğim.
Archers, ready!
Bizim kralımız bu ölürse Ama kralımızı götürüp şunlara saldırtabiliyoruz. Tabii ben bunu yapmayacağım. Bunlar çoktan şehrini kurmuş. Bizi dağıtmaya hazırlar bile. Bakın bunlar yakıcı getiriyor. Bunlar hem bize saldırıyor hem onlara saldırıyorlar.
A message from the Caliph.
Amaçlarını anlamadım.
You test my patience.
Yani planım başarısız oldu yani, anladım.
I will crush you yet.
Ama askerler çok az koyuyorlar bunlar da üzerlerine. Bunlar şey, şunlardan koydum. Alevli ok atmaları için.
Attention!
You can count on us.
Dört tane şundan daha yaptık.
Forward! Yes,
Weapons
Bir tane de şundan
boss.
needed, sire.
yapalım.
Where are we going? Move, you dog.
Askerlerimizi şurada biriktirelim.
What?
Böyle bir elli olduğunda saldırırız. Zaten genelde bir onlara yapıyorum. Bir de şey atçı okçulardan alıyorum.
Yes, boss.
Gerisini bırakıyorum onlara. Hallediyorlar.
Can't place that there, my lord.
Çok kolay bir şekilde. Şu ellerden yapalım da iyice. Şundan yapacağım. Minikten yapacağım. Şundan tekli tekli oluyor. yüz altmış doksan. Bu daha <laughs> ucuza geldiği için onu buraya saklıyorum. Burada işkence aletleri falan var. Burada çocuk bahçesi oluyor. İşte halkın moralini yüksek tutmak için. Şu an benim halkın morali yüzde yüz mutlular yani. Ee, bu deri yapıyor bunlar. Domuzu keserek. Domuzu da şunlardan alıyorlar. Sonra deriyle de bunların ikisi oluyor. Diğer askerler de şunlar falan. Bunları yapmayacağım.
Attention!
Weapons needed, sire.
Always ready.
That's a double!
Şunu da şuraya koyayım.
بأمرك.
Bayağı bir zaman oldu. İlk bölümü de burada bitiriyorum arkadaşlar. Serinin ikinci bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.